Herkese merhaba. Benim adım Serce. Bugün fena değil ile video amel devam ediyoruz. Ama başlamadan önce size çok beğendiğim bir kanala önermek istiyorum. İlginç Bilgiler. isminden de anlaşılacağı üzere içinde bol miktarda ilginç bilgi olan bir kanal. Orada nasıl yapılır videoları ve deneylerden kart hilelerine pek çok enteresan içerik bulabilirsiniz. Bahsettiğim kanalın linki videonun hemen altında ve bu hiç fena değil. Sigaranın kötü olduğunu herkes bilir. Ciddi zararlara yol açtığı için hepimiz aklın bir köşesinde. Ki bunlar genellikle hep uzun vadede olur ve çoğumuz kısa vadedeki tehlikeleri düşünmeyiz bile. Ama bu hiç olmadığı anlamına da gelmez. Sigara kullanan bilir. İçerken elinizden düşürür, ceketi, pantolon ve hatta arabanın koltuğunu da yakarsınız. Ayrıca tütün zaten öyle çok ucuz bir şey de değil. Boş yere verdiğiniz paranın haddi hesabı yok. Üstelik da sürekli size yetecek miktarın fazlasını bulundurmanız gerektiğini hesaba katarsak. Çünkü sırf kendim içerim otlak çeyle vermem derseniz başınız belaya girebilir. hani kadınların daha hassas ve duygusal olduklarını duymuştum ama bu kadar da değil. Ve bunu daha önce planlamış olsaydı belki anlam verebilirdim. Ama burada belli ki o muhteşem fikir aklına tam da o anda geldi. <laughs> Ben size söyleyeyim bu kadar acele karar vermese bunların hiçbiri olmazdı. Çünkü acele işe şeytan karışır ve bu hiç fena değil. Sıradaki videomuzu bize Kerem Cumhur gönderdi. Hani oturduğun dalı kesme derler ya işte bu videoda göreceğiniz insanlar muhtemelen bunu hayatlarında hiç duymamışlardı. Acı var mı acı? Niyeyse bu arkadaş için pek üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Hatta tersine başına gelenleri tüm hak ettiğini düşünüyorum. Sonuçta ağaç kırıyorsan o da seni kırarsa ağlama. Kırılıyor kardeş. Oh! Ve bu yılın Darwin ödülünü maalesef alamadınız mavi genç arkadaş. Ama üzülmeyin aday gösterilmek bile büyük bir onur. Bu konudaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmak ister misiniz? Ay kabadanızı bak. Anlıyorum. Hem gelecek sene kazanırsınız belki. Sizin içinizde o cevheri görüyorum. Bu arada bu videoyu çekenin olaya tepkisi de ayrı süper. Tepki süresi de. Kırılıyor kardeş. Oh! <laughs> Bir şey oldu mu Allah'ım. Ay. Ay. Kapatağınızı bak. <laughs> Ve bu hiç fena değil. Şimdi de farz edin ki sabah işe gitmek için uykulu uykulu evden çıktınız, arabanıza gittiniz ve... <laughs> Harika. Arabanın en önemli parçaları yok ve kaputun altında motor sesleri çıkaran ve birazdan size tecavüz edecekmiş gibi bakan şişman bir herif oturuyor. Siz böyle bir durumla karşı karşıya gelseniz ne yapardınız? <laughs> Sakin. Bu kadar tepki vermeye hiç gerek yok. Biraz düşününce durum o kadar da kötü görünmüyor. Belli ki hırsızlar arabanın motorunu götürürken kendilerini kötü hissedip yerine bunu bırakmışlar. Ya da bu arkadaş motoru olduğu gibi yalayıp yuttu ve kulağa ne kadar saçma gelse de içinden çıkan sesleri duydukça bu teoriye ihtimal vermemek de elde değil. Öyle ya da böyle artık şişko bir herifiniz var ve inanın faydaları saymakla bitmez. Eski arabanız yerine sizi taşıyabilir, yıkamanız gerekmez, kendisi yıkanır ve de hiç benzin yakmaz. Gerçi yine de benzin yerine başka şeyler tüketir ve ebatlar ...göz önünde bulundurursak söyleyeyim tüketimi hiç az olmayacak. Sanırım bu da onun tek büyük dezavantajı. Ama olsun önemli olan bu adam bir spor arabadan beklenen tüm sesleri çıkarıyor. Ve açıkçası bir Ferrari sahibiyseniz yakıt tüketimine söylenmeniz pek doğru olmaz. Ve bu hiç fena değil. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca videonun altındaki açıklamaya da bir göz atın. Belki işinize yarayacak bir şey bulursunuz. Bulduğunuz komik ve ilginç videoları ve özellikle kendi ve bu hiç fena değil videolarınızı bize Facebook sayfamızdan veya bu adresten gönderebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.